Gördün mü hiç suyun yanmasını tuzda? Gördüm ben bu yaşam boyu iniltiyi, büyük bahçelerin küçük içinde, saksılardan birinde, gördüm de uyurken uyandırılmış gibi. Beni bir sardunya büyüttü belki. O ben ki bir kadında bir çocuk hayaleti mi, bir çocukta bir kadın hayaleti mi? Yalnızca bir hayalet mi yoksa? Ne peki? Yere dökülen bir un sessizliği mi? Göğe bırakılmış bir balon sessizliği mi? İşini bitirmiş bir org tamircisinin tuşlardan birine dokunacakken ki dikkati ve tedirginliği mi? Bekler mi beni her yanı ama her yanı çocuklar gibi gülümseyen bir sürü yaz güneşinin içinde? Acaba bekler mi beni? Uykularım, o sonsuz uykularım, yanmış bir limonluktaki ve limonlar ki her gün bir yaprak ayininde sesini hiç eksiltmeyen, ama bilmez miyim ben, bilmez miyim hiç? Böyle sığ hayallerle oyalanmak yerine kısacık bir zaman olmalıydı elimde. Turfanda meyve gibi bir zaman. Yollar, yollar kat eden tadı ve ekşiliği. Geçerek ergüvanların dönemecinden, leylakların dört yol ağzından, yapıştırıncaya dek beni dudaklarına, acının dudaklarına ve geçmişin bir yaban gülü yaprağı gibi ama ne gezer. Korkmuyorum artık solmaktan, solmaktan ve solgunluktan. Gelmişim nerelerden böyle kurumuş bir dere yatağı gibi. Ya da pek kurumamış da baygın hasta ya da can çekişen. Çırparaktan yüzgeçlerimi dip sularında ya da yer tahtaları, muşamba, örtük perdelerin kasvetini yorgun düşerek taşımaktan ve ne çıkar ayırmasam kendimi suların büyük içkilere kavuştuğu koylardan. Koylardan, kapsayan o sevimsiz, o küçük aşkları da eskiyen turunçlar gibi ilk rengini pek aratmayan, ayırmasam kendimi. Diyorum ayırmasam, köhnemiş bir geminin izine pek rastlanılmayan, içindeki bir yolcudan da değerli taşlarla dolu cepleri, cepleri, yüreği, cepleri, ayırmasam da ben, kim görürdü o yolcuyu? Yani kim fark ederdi beni? Sıradan acılardır çünkü bütün ilgileri toplayan, oysa sıkıntıyı buruşuk bir iç çamaşırı gibi saklayan bu kımıltısız gövde görülmemiştir ki hiç görülsün şimdi. Görülmediği gibi gün doğumundan havalanan kuşların ya da bir oda kapısını açtığınız zaman o müthiş öğle sıcağında pencerenin önünde örgü ören birinin örgü mü, bir çay bardağını başka başka tutan ellerin becerikliliği mi? Görülmediği gibi ama var mıydı sanki görülmeyi isteyen? Var mıydı bir şeyler bekleyen yüreğimin eskittiklerinden?